Şükrü Boyraz, Türkiye Sakatlar Derneği Genel Başkanı. Türkiye Sakatlar Derneği bin dokuz yüz altmış yılında kurulmuş, ülke genelinde kurdukları elli dokuz şube, yedi tane temsilciliğiyle beraber engelli hakları konusunda mücadele eden bir sivil toplum kuruluşudur. Türkiye Sakatlar Derneği'nde uzun yıllardır bu mücadeleyi verdiğimiz ama en büyük sorunumuz yerel yönetimlerdir. Bu yerel yönetimlerle ilgili biliyorsunuz iki bin yirmi dört otuz bir Mart tarihinde bir yerel yönetim seçimi yapıldı. Burada bir Nisan sabahı ülke genelinde baharla beraber demokrasi ışığını da bize yaşatan halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ülke genelinde belediye başkanlık yarışına giren siyasi partilerin ve belediye başkan adaylarının hiçbir söylemlerinde ülke genelinde yaşayan on bir milyonu ulaşan engelli nüfusuyla ilgili bir politikalarının, bir söylemlerinin olmadığını gördük. Engelli haklarını yerel yönetimlerde dile getirecek adayları olmadığını üzülerek gördük. Ülke genelinde yerel yönetimlere seçilen belediye başkanlarına çok büyük görevler düşmektedir. Asıl görevleri engelli bireylere yardım yapmak, sandalye dağıtmak, erzak dağıtmak değil. Engelliye acıyarak bakmak değil. Engellinin eşit yaşam koşullarını oluşturmaktır. Nedir bu eşit yaşam koşullarını yerelde baktığımızda? Erişilebilirlik ve ulaşılabilirliktir. Bunun da en baştaki seçeneklerinden bir tanesi toplu taşıma araçlarının, toplu taşıma sistemlerinin, şehir mobilyalarının, kamu binalarının, kamu e, alanlarının ve kaldırım ve yolların engelliye uygun hale getirilebilmesi, şehir mobilyalarının engelliye göre uygun hale getirilebilmesidir. Temennimiz yeni seçilen gerek büyükşehir belediye başkanları, gerek şehir belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, hatta belde belediye başkanları bu konuya eğilir ve ülkemizde engellilerin eşit yaşam koşullarının yerelde olduğunu herkese göstermiş olurlar. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum yeni seçilen belediye başkanlarımıza.